Kastamonu Lahikası 11. mektupta geçen afatlar zaaf-ı imandan neşet eden hataların neticesidir vecizesini açar mısınız?
Evet. Şimdi afet dediğimiz, bela dediğimiz, musibet dediğimiz hadiseler imanın zaafından geliyor. Günahların fazlalığından geliyor. Bir hata şahsi ise gelen musibet de şahsi olur. Ailevi bir hata işleniyorsa o musibet aileye gelir. Mesela la ya'ulu men iktasede diyor hadis-i şerif. Yani bir ailede iktisat varsa o aile maişet cihetiyle bela çekmez. Manayı muhalifiyle iktisat yoksa, israf varsa bela çeker mesela. Dolayısıyla şahsi bir hata şahsi bir şey getirir, musibet getirir. Ailevi olsa hakeza, şirket olsa hakeza, millet olsa, devlet olsa ona göre musibetler yapılan hataların boyutuna göre geliyor. Şimdi kusur umumi mi? Evet. O zaman gelen musibet de umumi olur. Araf suresinde çok enteresan, bu üstadımızın zaten bütün ifadeleri ayetlerden, hadislerden süzülmüş. Öz yani. Şimdi baktığımız vakit Araf suresi 94, 95 ve 96. ayetlere. Ne diyor burada ayet-i kerimede Cenab-ı Hak? Biz hangi beldeye bir peygamber gönderdiysek oranın ahalisini bağışlanmaları için yalvarsınlar diye sıkıntılara ve musibetlere düşürdük. Şimdi buraya kadar aslında olursa, yani hatalarını anlayıp yalvarsalar, tövbe istiğfar etseler, bu maddi musibet manevi musibete mani olur ve ilahi bir hediye olur. Nihayet onlar sayıları ve servetleri artınca atalarımızın başına da böyle darlık ve bolluk gelmişti dediler. Biz de onları hiç farkında olmadıkları bir sırada ansızın yakalayıp helak ediverdik. Yani bollukla şımarma, günahlarla aşırı gitme, isyanları rahat işleme gibi bir durumun onlara vesile olduğu ya da kapı açtığı musibeti anlatıyor burada. Şimdi demek ki yalvarsınlar diye, tövbe istiğfar etsinler diye, Allah'ın yoluna dönsünler diye Cenab-ı Hakk'ın verdiği musibeti anlamayıp zaten bunlar tabii olaylardır. Atalarımızın başına da gelmişti. Bolluk da, ondan sonra darlık da, sıkıntılar da, musibetler de, zenginlikler de hepsi tabii olaylardır gibi bir şey olunca ayet net. Biz de onları hiç farkında olmadıkları bir sırada ansızın yakalayıp helak ediverdik. Bütün helaklara baktığın vakit hemen hemen altında bu durum yatıyor.
Eğer o beldelerin ahalisi iman edip Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakınmış olsalardı, biz elbette onların üzerine gökten ve yerden bereket kapılarını açardık. Fakat yalanladılar peygamberleri yani. Biz de ettikleri yüzünden onları yakalayıverdik. Şimdi burada benim hatırıma gelen bir hadis-i şerif var. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı bir dua kabul edilmiş. Külli manada afat, musibet bundan sonra gelmeyecek. Niye? Demek ki Allah'ın razı olduğu bir zümre kıyamete kadar devam edecek. Ki biz buna ehl-i sünnet vel cemaat diyoruz. İslam'ın diğer birimleri de, fırkaları da buna dahil olmakla beraber yine de ehl-i sünnet vel cemaat, çünkü Allah'ı hakkıyla bilmek ve Allah'ın razı olduğu şekilde ibadet etmek, Allah'ın razı olduğu şekilde takva dairesinde bulunmak. Şimdi demek ki o beldelerin ahalisi iman edip Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakınmış olsalardı o zaman böyle olacaktı. Ne? Musibet gelmezdi. Musibetler ne geliyorsa bundan sonra artık küçük musibetler, külli helaklar değil, küçük musibetler geliyor. Demek ki o külli helaklara göre yine bunlar küçük kalıyor. Çok güzel bir mana. Ve bundan sonra kıyamete kadar, ondan sonra ne olacak? Müslümanlar ruhları bir parça evvel kabzedilecek. Müslümanların. Kıyamette kafirlerin başına patlayacak. Demek ki Müslümanların olmadığı, Allah'ın razı olduğu fiilleri işlemeyen, Allah'ın razı olmadığı fiilleri açıkça ve isyan edercesine bu manada işleyen insanların bulunduğu bir dünyaya Cenab-ı Hak külli manada bir afet olan kıyameti o zaman verecektir yani. Demek ki bu cümleyi yine tekrar toparlıyoruz. Afatlar, zaaf-ı imandan neşet eden hataların neticesidir.
Allah razı olsun.